Hasan Şaş en büyük hatasını açıkladı. Liverpool'a transfer olmamak.
Liverpool'un teknik direktörü beni istemişti. Maalesef benim hatamdan dolayı bu transfer gerçekleşmedi. Ee, Avrupa'da bir para krizi olmuştu ve Galatasaray takımı bana Liverpool'dan daha çok para veriyordu açıkçası. Ee, ama benim için büyük hataydı. Şimdi üstüne para verip giderim Liverpool'a yani. Ama o zaman tabii yirmi beş yaşındaydım ve çoğu şeyi düşünemiyordum. Benim hayatımda yaptığım en büyük hatalardan biri budur. Yani Liverpool'a gitmemektir. Bu benim hatamdır.
Eyüp Belediyesi'nin düzenlediği Sporun Yıldızları programında konuşan eski milli oyuncu, Galatasaray'ın on altı yıldır Fenerbahçe'yi neden yenemediği sorusuna da muhatap oldu.
Ee, aslında bu sorunun muhatabı ben değilim. Neden ben değilim? Ee, Fenerbahçe'yi en son yendiğimiz maçta golü ben atmıştım. Ee, herkes unutuyor mu? İki yıl önce Kadıköy'de kupa kaldıran Galatasaray değil miydi? Her takım şu anda kendi sahasında çok iyi oynuyor. Fenerbahçe'ye dikkat ederseniz e, Türk Telekom Arena'da oynarken zorlanıyor. Yani bu deplasmanda da peynir ekmek gibi maç kazanamazsınız.